Amirim dedi böyle silahlı bir arkadaş var dedi. Bagajında silahlar, bir sürü kelepçeler melepçeler var dedi. İşte sahte para var dedi. Bir şeyler var dedi. Nasıl yapalım dedi biz bunları. Ben Ali Ören, foley artistim. on altı Nisan bin dokuz yüz yetmiş yedi İstanbul Beyoğlu doğumluyum. E, bu mesleğe e, babam sayesinde başladım. Babamdan devraldığım bu efektörlük mesleğini halen devam ettiriyorum. Türkiye'nin ilk foley stüdyosunu iki bin on bir yılında kurdum. Şu anda da o stüdyonun içerisindeyiz. Foley artist ne demektir? Foley artist Türkçesi efektördür. Efektleri yapan kişidir, üreten kişidir. E, İngilizcesi de Jack Foley'dir. Jack Foley'den gelmedir. Bu işi dünyada çok fazla insan yapmıyor. Çünkü çok fazla arz talep dengesinde olan bir iş değil aslında. Hı. Ama ihtiyaç olan bir iş. Bazı sesler çünkü makinalarla, bilgisayarlarla vesaireyle yapılıyor. Bazıları yapılamıyor. O yapılamayan kısımda da e, film stüdyoları filmlerin her şeyinin iyi olması için e, bu tip efektif seslere ihtiyaç duyuyor. Dünyada bunu yapan yaklaşık iki yüz elli kişi veya üç yüz kişi vardır. Türkiye'de de iki üç kişi. Belli bir senkronizasyon ve e, görüp eşleme mantalitesinin olması gerekiyor. Şimdi bu tarz dizilerin veya sinema filmlerin görüntüleri öncesinde geliyor. E, yayından önce izliyorum. Neye ihtiyacım olduğunu, nelere, e, ne, ne gibi ekipmanlara ihtiyacım olduğunu önceden tespit ediyorum. Daha sonrasında bu ihtiyacım olan ekipmanları temin ederek e, yapılması gereken sahneye çalışmaya başlıyorum. Mesela boks sahnesinde vuruşlara göre hamle yapıyorum. Oradaki eldivenlerin aynılarından bulmaya çalışıyorum ki sesler benzeşsin birbirine diye. Daha sonra o vuruşların kendilerine has belli farklılıkları var. İşte sağ elle vurmak da başka, sol elle vurmak da başka ses çıkıyor gibi. Veya aşağıdan yukarı, sağdan kroşe gibi bir sürü değişik tonlamalar çıkıyor. Yoksa her seferinde alkışlasanız bile ses aynı çıkmaz.
Bu işin sevmediğim tarafı e, işi yapıp e, bitirdikten sonra tekrar e, eksik olan yerlerini yeniliyorum, düzeltiyorum, gönderiyorum. Tamamen hani kafaca işi bitirmiş oluyorum. Sonrasında tekrar yenileme geliyor. Aradan on beş gün yirmi gün geçiyor, tekrar yenileme geliyor. Sevdiğim tarafı içeride yalnız kalmak. Odada yalnız kalmayı seviyorum. Üretmeyi seviyorum aslında. Yani ses üretmeyi, bir şeyleri orada yapmayı ve üretmeyi seviyorum. Burada görmüş olduğunuz malzemeler işte flüt, yelpaze, tef vesaire, işte şişeler, toplar, kılıçlar, çekirdekler, her şey, bir sürü eşya var burada. Bu eşyaların tamamıyla beraber aslında burası bir eşyaların olduğu bir ses müzesi oluyor. Burası bir müze gibi. Buradaki bütün eşyaları ses yapmak için kullanıyorum ben. Mesela daha önceki senelerde at seslerini kibrit kutusuyla yapıyorduk. Şöyle ki attaki örnek gibi e, kemik kırma sesini mesela bu pet şişelerle yapardık. Şimdi öyle yapılmıyor tabii ama kuş seslerini, dizilerde, filmlerde gördüğünüz kuş seslerini, güvercinlerin uçma seslerini şemsiyeyle yapıyorum. Kapı kolu açma. Eski tip e, bisiklet kornaları şöyle bağlanan. Ne bileyim, kılıçlar. Mesela dizilerde gördüğünüz kılıç sesleri. Polis çevirdi beni. Polis dedi ki e, ehliyet, ruhsat. Gösterdim. Ne iş yapıyorsunuz dedi. Film sektöründeyim dedim. Ne yapıyorsun dedi. Oyuncu musun dedi. Yok dedim, ben arka planda çalışıyorum. Efektörüm, ses yapıyorum. Dizilerde, filmlerde gördüğünüz sesleri ben çıkartıyorum, kaydediyoruz, onları da kullanıyoruz dedi. Bir bardak koyuyor veya bir silah çekiyor, onu ben yapıyorum dedi. O zaman sende silah mı var dedi. Bagajda var dedim. O zaman bagajı açalım dedi.
Bagajı açtık. Tabii orada silah var, kelepçe var, cop var, zincir var, tahta var, sopa var. Amirim dedi böyle silahlı bir arkadaş var dedi. Bagajında silahlar, bir sürü kelepçeler, melepçeler var dedi. İşte sahte para var dedi. Bir şeyler var dedi. Nasıl yapalım dedi biz bunları. Bu sesleri bunlarla çıkartıyorum ben. Oraya gideceğim. Bunu yapacağım. Sonra da bunlar düzenlenecek, mixlenecek. Televizyonda çıkacak dedim. Ne yani biz seni şimdi göndermezsek dedi. Yarın ertesi gün Kurtlar Vadisi'ni böyle izleyemez miyiz dedi. Yok dedim, izleyemezsiniz. O zaman dedi bir dakika, işte anons ettiler, konuştular. Pana filmi aradılar, oradan onay aldılar vesaire. Bir sürü şey yaptılar. Ondan sonra tamam dedi. Anladım, doğru söylüyorsun dedi. Zaten dedi silah yani kuru sıkı. Tamam dedi, gidebilirsin. Müsaade ediyorum ama dedi ben hayatımda böyle bir şey görmedim dedi. Tefte çok fazla sallanan ses olduğu için bunun sesini yapmak epey zor oluyor senkronizasyonunda. Bu işten ne kadar para kazanıyorum? Bir tiyatrocu gibi. Çok büyük bir para yok ama çok az da bir para yok. Yaz dönemlerinde dizi, sinema vesaire olmadığı zaman işiniz yok. üç ay. Sadece bu işle e, hayatımızın hayatımın büyük bir bölümünü geçirdim. Ama ek iş yapmam hayatın şartlarıyla beraber değiştiği zaman ihtiyacım oldu. Yazın ben üç ay hiçbir şey yapmadan e, iki çocukla beraber hayatımı daim ettiremem. O yüzden ikinci bir iş yapıyorum. Eş zamanlı ters olarak yazın o, kışın o gibi hmm. devam ettiriyorum. Bu ikisini birbirine entegre ediyorum ki hayatta kalabileyim.